Bugün Sahat İhtifalat Caddesi'nden geçerek maalesef Kerkük'ün içinde bu memleketin birkaç gündür huzursuz, istikrarsız bir şekilde geçmesine rağmen maalesef bu milleti her zaman birçok taraflar yok etmeye çalışmaktadır. Bakın tabelada Arapça yazılmış, Kürtçe yazılmış, İngilizce yazılmış. Kerkük'te bir iki üç tane ecnebi olmamasına rağmen İngilizceni yazırlar ancak Türkçeni göz ardı edirler. Kerkük valisine ve belediye müdürüne, Kerkük Belediye Müdürüne seslenmekteyim. Kimse bu milleti buradan yok edebilmez. Kimse bu milletin hakkını çiğneyebilmez. Türkmanca dili resmi bir dil. Irak Anayasasında zikredilmiş ve Başbakanlık tarafından sürekli tekit etmektedir. Türkmanca dili Kerkük'te resmi dildir. Biz bu tabelanı bu şekilde kabul etmemekteyiz. Bu tabelanı ancak ve ancak yüz karesidir. Bu kışkırtmalar Kerkük'ün huzurunu bozmak isterler. Türkmen halkından, Türkmen milletinden ardımlar isterler. Ancak biz demokrasi bir şekilde bunun üstünü bu kareyden örteceğiz. Kerkük valisinden, belediye müdüründen bunların acilen çözmezse gelen adımlarımız daha büyük adımlar olur. Kimse Türkmen'i yok edebilmez. Kerkük'ün ortasında ana dilde Türkçe yazılmazsa bizim adımlarımız daha büyük olur. Yaşasın Irak Türkmenleri. Yaşasın Kerkük'ümüz, yaşasın Türkmen milleti. Tut. Bunu neyle? Kimse milletin hakkını yiyebilmez.